Herkese merhaba. Ben Eren. Ben bir futbol aşığıyım. Özellikle de Premier Lig diyebiliriz. Cumartesi ve pazar günleri sadece maç izlemekle geçiyor. Ee, ekstra olarak özellikle Premier Lig tabii izliyorum. Ama ekstra olarak kendi takımım olan Beşiktaş'ı izliyorum. Kendimce analizler yapıyorum. Futbolu çok sevdiğim için. Ee, ben de Beşiktaş Gençlerbirliği maçından ufak bir analiz yapıp bunları YouTube'a koymak istedim. Bu benim ilk videom. Ama dediğim gibi bundan sonra daha çok Premier Lig analizi yapacağız. Çünkü bütün maçları izliyorum. Ee, umarım beğenirsiniz. Geri dönüşlerinizi bekliyorum. O zaman başlayalım. Şimdi Beşiktaş Gençlerbirliği maçını değerlendireceğiz. Sergen Yalçın'ın sahaya çıktığı diziliş bu şekilde. dört bir dört bir veya dört bir iki üç şeklinde. Ersin, Necip, Wellington, Montero, Rıdvan. Defansif orta sahada Souza, ilerler, ilerlerinde Dorukhan ve Atiba. Kenarlarda Töre Boyd, ileride Aboubakar. Bu şekilde çıkmış ki bence bu şekilde yanlış. Çünkü bu üçlü orta saha Gençlerbirliği maçı için ideal bir orta saha değil. Ama sahaya bambaşka bir şekilde yayılmışız. Ee, Necip'e pek güvenilmediği için büyük ihtimalle Wellington'ı full Necip'in yanına koymuş Sergen Yalçın. Neredeyse iki sağ bekle oynuyor gibiydik. Josef de Souza da ekstra bir stoper gibi Montero ve Wellington arasından pek çıkmadı. Dorukhan ve Atiba ise neredeyse forvet gibi oynadılar. Bu durumda orta sahayı bomboş bıraktı. Yani aslında Necip Wellington sağ tarafta, Souza ve Montero tandemde gibi, sol tarafta ise Rıdvan kaldı. Rıdvan ve Necip'in belli bir yere kadar zaten açılabiliyorlar. O yüzden orta sahayı bile geçmiyorlar neredeyse. Rıdvan zaman zaman bunu yapsa da. Atiba ve Dorukhan da neredeyse hiç geri gelmediği için orta saha bomboş kaldı. Şimdi bazı problemlere değineceğiz. Yani kendi çapımda gördüğüm, analiz ettiğim problemlere. İlk golden başlayalım. İlk yarıda daha çok değerlendirme aldım. İkinci yarıda pek bir şey değişmedi zaten. Golden başlarsak golde Gençlerbirliği'li oyuncunun orta açacağı inanılmaz belliyken hiç kimse bu oyunlardan da bildiğimiz offside taktiğine hiç kimse uygulamamış. Ki zaten Necip offside'i bozuyor. Yani Necip bozuyor evet ama Wellington da ucu ucuna kaçabilmiş. Yani bunlara hiç dikkat etmiyoruz çünkü adamın orta açacağı çok bariz belli. Bir başka probleme gelirsek, topu birisi aldığında bizden o bölgenin adamı da orada durmaya devam ediyor. Zaman zaman mesela Boyd'u Rıdvan'ın yanında görüyoruz. Defansa doğru gelip top almak istiyor. Rıdvan'ın yanına geliyor ama Rıdvan da orada duruyor. Yani iki tane oyuncu bir anda aynı, aynı yerde durmuş oluyor. Premier Lig izliyorsanız eğer hiç kimsenin yerinde durmadığını, herkesin top istemek için bir yerlere kaçtığını görürsünüz. Ya biz iki kişi zaten hep oluyor ama bazen de üç kişi bile aynı noktada bulunuyor. Bu da gerçekten <laughs> kısırlığa sebep oluyor diyebiliriz. Boyd buraya geliyor, Rıdvan'ın oraya. Rıdvan ekstra yerlere kaçmıyor. Aynı noktada duruyorlar. Aynı şekilde Necip Wellington zaten maç boyunca hep beraberlerdi.
Bu çok büyük bir problem Beşiktaş için. Bir başka problem topu defanstan dağıtırken herkesin ileride bekliyor olması. Az önce de dediğim gibi sanki Burnley futbolu oynuyoruz da bütün ilerideki oyuncularımızın boyu bir doksan ve üzeri de böyle bir dizilişle bekliyoruz. Souza büyük ihtimalle defansif orta sahaydı ama defansın arasına girip tandeme girdiği için topları o dağıtıyor daha çok. Ara ara Montero da dağıttı. Ama topu Souza aldığında orta saha bomboş. Yani bu dizilişle topu ileri dikmeli. E, topu ileri dikse kim indirecek? Dorukhan mı, Atiba mı, Töre mi, Boyd mu? Bunların hiçbiri topu indiremez. Aboubakar zaten yeni geldi. Çok az topla buluştu. Böyle bir özelliği de yok zaten. Pivot, e, kule bir santrafor değil kendisi. Bu çok büyük bir eksiklikti. O yüzden sadece defansta top döndü. Souza, Montero, Ersin. Pasları bu arada çok isteksiz ve uyuşuk atıyoruz. Yani zaten Beşiktaş'ız. Gençler Birliği'ni oynuyoruz. Mecbur yenmemiz gerekiyor. Souza Montero'ya atıyor. Yavaşça top gidiyor. Ki Souza aslında bunu dışında dışarıda bırakabiliriz Souza için ama Montero Rıdvan'a atıyor. Çok yavaş ve uyuşuk bir şekilde topu atıyor. Yani şöyle bir pozisyon var. Gençlerbirliği bir sıfır öne geçmiş. Kalecileri topu aldığında Stancu hemen ileriden kaçıp ya Stancu'ya falan top atmaya çalışıyor kalecileri. Yani Gençlerbirliği hızlı top oynamaya çalışıyor ve bir sıfır öndeler. Ya biz sanki beş sıfırmış gibi top çeviriyoruz ve aşırı yavaş bir şekilde çeviriyoruz. Necip'in ileri çıkamamaları ofansif olarak çok etkiledi. Evet, Necip'e büyük ihtimalle Sergen Hoca demiş ki birisinin demesine de gerek yok. Ama Necip maksimum orta sahaya kadar çıkabildi. Daha fazla ileri gidemiyor. Gittiği birkaç pozisyonda da geri gelemiyor zaten. O yüzden arkasına Wellington'ı koymuş. Wellington dakika on yedide şöyle bir pozisyon hatırlıyorum. Wellington buradan topu alıp buralara geldiğinde Necip'e şöyle yapıyor. Yani buralar bomboş. Töre içeri kaçmış galiba. Buralar bomboş. Hani Gökhan Gönül'ün katkısını hatırlayın. Hep ileri çıkıp ortalar denerdi. İnanılmaz bir ofansif bekli zaten. Necip'in çıkmasını bekliyor Wellington. Ama Necip maksimum orta saha çizgisine kadar çıkıyor. Bu da bizi ofansif olarak inanılmaz sekteye uğratıyor. Ee, Aboubakar'a gelirsek, Aboubakar'ın ilk top kontrolü çok kötüydü. Hatırlarsanız ilk Beşiktaş'a geldiğinde de e, ilk haftalar çok kötü başlamıştı. Top attığınızda topu inanılmaz bir şekilde sektiriyordu. İlk top kontrolü çok kötüydü. Bu maçta da onu gördük. Zaten az topla buluştu ama gerçekten top kontrolü kötüydü. Çok açık duruyoruz. Kenarlar çizgide bekliyor. Bu taktikle merkezi orta sahalar, yani orta sahalarınız çok teknik ve ileri giden tipte olmalı demişim. Evet, bu böyleydi. Boyd ve Töre çok çizgide bekliyordu. Töre zaman zaman içeri girip serbest olarak dolaşsa da özellikle Boyd çok çizgide bekliyorlardı. Zaten orta sahamız yok. Eğer siz bu taktikle oynuyorsanız orta sahanız çok teknik ve sırtı dönük top aldığında hemen arkasını dönüp adamları geçebilecek bir orta saha olmalı. Çünkü siz Töre'yi kenara atıyorsunuz, Boyd'u kenara atıyorsunuz.
E, onların yanında zaten Gençlerbirliği oyuncular gidiyor onları takip etmek için. Orta sahadan yarabilirsiniz. E, kim yarayacak bu pozisyonda? Dorukhan mı yarayacak? Atiba mı yarayacak? Öyle bir özellikle oyuncular değiller. Mensah bu maçta niye oynatılmadı onu anlamadım. Hasic niye oynatılmıyor onu anlamadım. Bu tipte oyuncular çünkü. Ki onu da biraz sonra değineceğiz. E, ikinci yarı Mensah girince bu dediğim şeyleri hemen yapmaya başladı. Çok uzun süre olmasa da. Ee, eğer kenarları böyle çok çizgi atıyorsunuz, dediğim gibi orta sahalar çok teknik ve ileri çıkabilen orta sahalar olmalı. E siz burada Töre'yi ve Boyd'u kullanacaksınız bence. Bu, bu kadroda Töre ve Boyd kullanarak bir şey yapılabilir, gol bulabilirsiniz. O zaman da bu taktik yanlış oluyor. Alverleri hiç yapamadık. Gençlerbirliği bu konuda çok iyiydi. Bu maç Gençlerbirliği Alver inanılmaz yapmış. Ya çok çalışmışlar ya birbirini artık iyi tanıyorlar. Bilmiyorum. Ama Beşiktaş neredeyse hiç yapamadı. Ya Töre hep Alver denedi. Abubakar'la, Atiba'yla hep verip kaçtı bir yerlere ama ilk top kontrollerimiz o kadar kötüydü ki hemen e, Töre bir adama verdiğinde o adamdan sonra hemen Gençlerbirliği oyuncusu kaptı topları. Bu konuda çok kötüydük. Son olarak ilk yarının sonlarında Souza'nın bir şutu var. Uzaktan bir şutu. Onun dışında kırk beş artıda Töre'nin kaleciyle karşı karşıya kaldığı bir pozisyon var. Beşiktaş'ın ilk net fırsatıydı. kırk beş artıda kaleciyle karşı karşıya kaldık ki çok kötü bir vuruş yaptı sağ ayağıyla. Bir önceki maçta da Beşiktaş en önemli atağını doksan artıda çekmişti. İlk şutunuydu galiba. E, kaleyi bulan ilk şutu doksan artıda çekmişti. Yani Beşiktaş pozisyon bulamıyor. Gerçekten bu çok büyük bir zaaf. İkinci yarıya gelecek olursak Dorukhan çıkıp yerine Mensah girmiş. Dediğim olabilirdi. Kenar oyuncuları çok çizgide olduğu için Mensah sırtı dönüp topu alıp iyi çalım atabilen bir oyuncu. Mensah ilk girer girmez de bunları yaptı aslında. İncelerseniz görürsünüz. Ama bu da belli bir seviyeye kadar yaptı. on dakika sonra o da kesiliyor. Ee, takım olarak çizgimiz daha ilerideydi. Daha ileride kurmuştuk takımı. Bu da iyiydi aslında. Bir tık daha iyi başladık ikinci yarıya. Ama sonra da pek bir şey değişmedi açıkçası. altmış üçüncü dakikada Abubakar çıktı, Güven girdi. Boyd çıktı, Larin girdi ki özellikle Abubakar'ın çıkmasını hiç anlamlandıramadım. Yani giren Larin nasıl giriyor, neden giriyor hiç anlayamıyorum. Hiçbir katkı vermedi. Güven de vermedi, Larin de vermedi. Larin maalesef elimizde kaldı gibi. Geçen sene Belçika'da galiba yirmi küsür gole katkı sağlamıştı. Ya böyle bir oyuncu elden çıkaramıyorsa Beşiktaş yönetimi çok büyük hatasıdır açıkçası. Fenerbahçe Zanka'yı, Allahyar'ı üç milyonlara, iki milyonlara elinden çıkarıyor. Fiyatları sallıyorum. Allahyar galiba üç milyon diye duymuştum ama e, bizde iş yapan, yani geçen sene iş yapmış Larin'i bile elden çıkaramıyoruz. E tabi adam bizden iyi maaş alıyor. Vida da aynı şekilde. Maalesef ikinci yarıya dair inanılmaz fazla not almadım. Çünkü pek bir şey değişmedi oyunda. Mensah hareketlendirse de e, zaten Güven ve Larin hiç hareketlendirmedi olayı. E, takım hiçbir şey yapamadı. Bu benim ilk videomdu arkadaşlar. E, elimden geldiğince kendi çapımda analiz yapmaya çalıştım. Bir Emre Özcan beklemeyin tabii ki.
Dediğim gibi Premier Lig analizleri daha çok gelecek. Umarım beğenirseniz e, farklı konseptlere de geçebiliriz. Kitap önerileri yapabiliriz. Çok sevdiğim bir arkadaşım var. Uzun uzun futbol konuştuğumuz. İleride onunla videolar çekebiliriz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.